Dağ başındaki arsayı millete deniz kıyısı diye satacaksın.
Konut satışlarında rekor kırılan geçtiğimiz ay Ekim ayında konut fiyatları yerinde saymış. Bugün Merkez Bankası açıkladı. Fiyatlar sadece Ekim ayında yüzde iki nokta bir artmış. Türkiye ortalaması. İstanbul'da çok daha sınırlı, sadece yüzde bir nokta bir. E, enflasyon, TÜİK'in açıkladığı enflasyon bunun çok üzerinde. Bu reel düşüş konut fiyatlarına geri döndü demek. Nitekim son bir yılda konut fiyatları Merkez Bankası'nın aynı verisine, aynı endeksine göre son bir senede yüzde on dört nokta yedi reel olarak gerilemiş. Ne demek reel gerileme?
Gazella Turizm, Barış Soydan'la ekonomiyi sunar.
Enflasyondan arındırarak baktığımızda durum ne? Enflasyondan arındırarak baktığımızda ciddi bir reel düşüş var. Nitekim İstanbul'da son bir senede konut fiyatlarının ortalama artış oranı sadece yüzde yirmi bir nokta iki. Enflasyon kaç? Bunun çok daha üzerinde, işte TÜİK'in enflasyonu yüzde kırkın üzerinde, gerçek enflasyon kim bilir kaçta. Ondan çıkardığımızda İstanbul'da konutta ciddi bir reel erime olduğunu görüyoruz. Türkiye'de de keza. Ama konut fiyatlarının daha çok arttığı tabii bölgeler, kentlerde var. Onu da atlamayalım. Mesela Doğu Anadolu'da ve Güneydoğu Anadolu'da burada görüyorsunuz son bir senede yüzde kırk civarında artış var. İstanbul'da yüzde yirmi bir iken ama çok daha az arttığı kentler, bölgelerde var. Antalya'da sadece Antalya, Burdur, Isparta bölgesinde sadece yüzde on iki nokta sekiz. Antalya'da ciddi bir reel erime son bir senede konut fiyatlarında gerçekleşmiş. Ama şimdi gerçekten de ilginç. Yani şimdi geçtiğimiz ay bu kadar satışlar artmışken tam yüzde yetmiş altılık bir artış vardı. Yıllık bazda baktığımızda geçen hafta görmüştük, konut alev aldı demiştim. Yani konut satışları rekor kırmışken nasıl oldu da konut fiyatlarındaki artış bu kadar sınırlı kaldı? Bunun bir sebebi Eylül ayında zaten konut fiyatlarının çok artmış olması olabilir. Çünkü Eylül ayında Türkiye'de fiyatlar yüzde dört nokta üç artmıştı aynı endekse göre. Bu da reel artış demekti. Hele hele İstanbul'da Eylül'de bir ayda fiyat artış oranı yüzde beş buçuktu. Ama işte bir ay sonra yeniden gaz kesti. Konut almak isteyenler için bu iyi haber. Bundan sonrası, bundan sonrası açıkçası bir tarafta Merkez Bankası'nın faiz politikasına bağlı. Diğer tarafta da Türkiye ekonomisinin yeniden büyümeye geçip geçemeyeceğine bağlı. Bu hafta Perşembe günü Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Perşembe saat on dörtte Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Bu hafta faizi sabit bırakacak. Bu neredeyse yüzde yüz, bunu biliyoruz. Zaten asıl önemli olan bundan sonrası için vereceği sinyal ve Aralık ayı için en önemlisi önümüzdeki ay için bir indirim sinyali verecek mi vermeyecek mi? Şimdi Deutsche Bank bugün daha önceki tahminini revize etti. Daha önce Ocak ayında indirimlerin başlamasını bekliyordu Almanya'nın en büyük bankası. Şimdi bunu aralığa çekti. Yani Aralık'ta Merkez Bankası'nın indirimlere başlamasını bekliyor. Elbette ne oranda indirim yapacağı da önemli ama faiz indirimleri bir kere şimdi borsayı çok büyük olasılıkla ateşler. Yani eğer Perşembe bizim Merkez Bankası bir faiz indirimi sinyali verirse O zaman borsaya bu hafta alım geldiğini büyük olasılıkla görürüz. Tabii ki kesin konuşmak mümkün değil. Hiçbirimiz kahin değiliz. Ama borsada bir faiz indirimi beklentisi var ve tabii ki işte konut piyasasında da var. Eğer Merkez Bankası indirimlere başlar ve arka arkaya büyük oranlı, yüksek oranlı indirimler yaparsa konut piyasasında fiyatların yeniden tırmanışa geçmesine neden olur. Çünkü geçtiğimiz aylarda çok büyük bir meblağ yüksek faiz nedeniyle para piyasası fonlarına park etti. Burada görüyorsunuz para piyasası fonlarındaki büyüme mor çizgi, Bahçeşehir Üniversitesi'nin Finansal Araştırma Merkezi'nin hazırladığı tablo ve kırmızı hisse senedi fonlarındaki büyüme, orada bir küçülme var geçtiğimiz aylarda. Altın fonları dahi sarı çizgi, kıymetli maden fonları yerinde saymış. Yani çok öyle büyümemiş altın fiyatlarında bir rally yaşandığı halde geçtiğimiz aylarda buna karşılık para piyasası fonlarında, para piyasası fonları biliyorsunuz faizli enstrümanlara yatırım yapan yatırım fonları. Siz bu fonları aldığınızda aslında faize yatırım yapmış oluyorsunuz. İnanılmaz bir büyüme var. Şu anda bütün yatırım fonlarının yüzde kırkı, yani bütün yatırım fonlarındaki paranın yüzde kırkı para piyasası fonlarında. Serbest fonları çıkardığımızda yüzde elliyi de geçmiş durumda para piyasası fonlarındaki paranın büyüklüğü. Ve diyor ki Bahçeşehir Üniversitesi, acaba Merkez Bankası faiz indirimlerine başladığında bu para nereye gidecek? Son konut satış verilerinden görüldüğü üzere gayrimenkul bir seçenek. Peki hisse senedi ve altına geçiş olacak mı? Yeni haftaya döviz peki bu atmosferde nasıl başladı? Merkez Bankası'nın faiz kararı öncesinde biraz yükseliş var. Aslında dolar biliyorsunuz bütün paralar karşısında güç kazanıyor. Trump'ın seçim zaferinden bu yana onun etkisi büyük olasılıkla ve dolar yeni haftaya biraz bankalar arası piyasada yükselerek otuz dört lira elli kuruşun üzerine çıkarak başladı. Kapalı çarşıda bu arada otuz dört lira elli kuruşun üzerine hem bizim satış fiyatımız hem alış fiyatımız doları çıktı. Euro ise kapalı çarşıda otuz altı lira elli kuruş civarında. Euro dolar paritesinde de bu arada yeni haftanın ilk günü pek bir değişim yok. Altın yükselişine kaldığı yerden yeniden başladı. iki bin altı yüz doları geçti. Birkaç sebep var. Birincisi zaten F E D faizi indirirken ve Çin Merkez Bankası da tam biraz ara verdi ama belli ki önümüzdeki aylarda yeniden altın alacakken başka merkez bankaları da bizim Merkez Bankamız dahil olmak üzere belli ki önümüzdeki aylarda altın alımlarını sürdürecekken ve jeopolitik risk de durduğu yerde duruyorken altında çok öyle sert bir düşüş zaten pek normal değil. Şu anda pazartesi günü iki bin altı yüz dolar üzerine çıktı yeniden iki bin altı yüz üç dolarda. Kapalı çarşıda fiziki gram altın üç bin yirmi dört liradan satıp bugün üç bin elli sekiz liradan alabiliyorduk. Yani fiziki gram altında da bugün haftanın ilk günü elli lira civarında cumaya göre bir yükseliş gördük. Bugün Goldman Sachs'ın Amerikan Yatırım Bankası'nın ons altına dair bir öngörüsü vardı. O da biraz önce saydığım sebepler de ons altının yükselişine iki bin yirmi beşte devam edeceği ve üç bin dolara yükseleceği tahminini yaptı.
Yine altına yarayacak, dünya için pek iyi değil ama altını yukarıya itecek yeni jeopolitik gelişmeler de var. Birincisi, biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Trump Dışişleri Bakanı açıkladığında son derece şahin, İsrail yanlısı bir ismi gördük. Cumhuriyetçi Senatör Marco Rubio, Türkiye'yi de pek sevmeyen bir senatörü Dışişleri Bakanı yaptı. Ama asıl önemlisi İsrail'in çok yakın bir dostu olması ve Gazze'de ateşkes çağrısı bile bundan önce yapmamış olması. Bu şu demek, önümüzdeki aylarda da İsrail'in savaşı, savaşları devam edecek demek. Belki de kim bilir İran'a bir saldırı gerçekleştirecek nükleer kapasitesini yok etmek için demek. Yani bölgemiz çok şeylere gebe. İkincisi, yine jeopolitik riski yeni haftanın ilk günü çok arttıran, hafta sonu gerçekleşen bir gelişme ama bugün piyasalara yansımasını görüyoruz. Çok arttıran bir gelişme. Biden gider ayak Amerikan Devlet Başkanı Ukrayna'ya kendi füzelerini, Amerikan füzelerini kullanarak Rusya'nın işlerini vurma iznini sonunda verdi. Bunu hep istiyordu Ukrayna, daha önce vermiyordu Biden ama şimdi verdi. Fakat bu da çok tehlikeli bir gelişme çünkü Putin daha önce eğer böyle bir şey olursa nükleer cevap vereceğini söylemişti. Nitekim bugün Amerikalı bir uluslararası ilişkiler uzmanı Biden'ın bu kararının üçüncü Dünya Savaşı'na giden yolda yeni bir adım olduğu yorumunu yapıyordu. Bunlar tabii ki dünyada korkuyu, endişeyi arttıracak gelişmeler ve korkunun, endişenin arttığı dönemlerde altına ve bu arada gümüşe bir güvenli liman talebi geldiğini görüyoruz. Çünkü tarihe baktığımızda böyle savaş dönemlerinde, bunalım, buhran dönemlerinde altının yukarıya gittiğini, çünkü tasarrufları koruduğunu biliyoruz. İnsanlık bunu biliyor. Böyle dönemlerde altına bir güvenli liman talebi geliyor. Geçtiğimiz haftanın en ilginç aslında gelişmesiydi. Cuma günü bunu ihmal ettim. B Y D Manisa'ya otomotiv fabrikası kuracak olan Çinli şirket Ankara'dan aldığı düşük Ö T V ile ithalat izni sonrasında modellerinin yeni fiyatlarını açıkladı. Yani indirimli fiyatlarını açıkladı. Çok ciddi bir indirim beklentisi vardı ama öyle olmadı. Daha önce iki milyon iki yüz bin liraya yüzde seksen Ö T V ile sattığı Seal modelini, Seal modelinin hibrit versiyonunu bir milyon sekiz yüz elli bin liraya sadece indirdi. Oysa beklenti bir buçuk milyon lira civarında indireceği biçimindeydi. Tümüyle elektrikli versiyonunu da aynı modelin sadece bir milyon yedi yüz doksan bin lira fiyatla Türkiye'de satışa sunacağını duyurdu. Bu da büyük bir tepkiye, özellikle elektrikli araç severler arasında büyük bir tepkiye neden oldu. Aslında haklı bir tepki. Çünkü yüzde seksen Ö T V'den yüzde otuza indi ama fiyatta o oranda bir indirime gitmedi. Şimdi aradaki fark B Y D'nin cebine mi gidecek? Eğer cebine gidecek değilse neden Ankara böyle bir vergi indirimi teşviki Çinli şirkete sağladı? Bu soru şu anda soruluyor. Önümüzdeki dönemde de bu soru sorulmaya devam edecek.
Evet, Amerikan borsaları yeni haftaya yataya yakın pozitifte başladı. Çünkü bir kere Tesla yüzde yedi yukarıda şu anda piyasa öncesi işlemlerde. Yine Trump'ın bir kararıyla ilgili Tesla'nın biliyorsunuz şimdi sürücüsüz bir modeli var. Onun önündeki yasal engelleri, yani sürücüsüz araçların önündeki yasal engelleri Trump'ın kaldıracağı, daha doğrusu gevşeteceği yönünde haberler var. Bu elbette Tesla'ya yarayacak. Çok daha erken, daha önce öngörülenden çok daha hızlı biçimde izinleri alacak bu modeli için ve işte bu beklentiyle yüzde yedi yukarıda, Tesla yüzde yedi sıçrayınca bu da özellikle teknoloji hisselerine haftanın ilk günü bir alım getirdi. Fakat şimdi bu hafta en kritik gün çarşamba. Son bir senede yüzde iki yüzden fazla yükselen yapay zeka şirketi bilançosunu açıklayacak ve onun bilançosu son derece kritik. Beklentileri yendiğinde bütün teknoloji hisselerine alım getiriyor. Ama beklentilerin gerisinde kaldığında son bilanço döneminde olduğu gibi yüzde on beş düşmüştü. Videonun bu noktasında dijital kartvizit değişim uygulaması B C Keeper'a bir dakika ayıracağım. Bugünkü videonun sponsoru. Geleneksel kağıda basılı kartvizitlerin ve bu arada plastik N F C kartların yerini almayı hedefliyor B C Keeper. Onlar da statik bilgiyi değiştiriyoruz. Yani kartvizit verdiğimizde karşı tarafa ya da işte N F C kartta bilgi değişimi yaptığımızda bizim bilgilerimiz karşıdaki kişinin ya cebine gidiyor eğer kartvizit verdiysek ya da onun kişilerine kaydediliyor. Ama ileride daha sonra bilgiler değiştiğinde, diyelim ki başka bir şirkete geçtiğimizde bizim kartvizitimizdeki bilgiler ondaki kartvizitimizdeki bilgiler tabii ki değişmiyor. Ama B C Keeper'ın farkı işte burada. B C Keeper'da kartvizit değişimi yapmak Q R kodla son derece kolay. Daha sonra bilgiler değiştiğinde işte kartvizitteki bilgiler de değişiyor. Tabii ki başka özellikleri de var. Mesela ofisinizdeki bütün eski kartvizitleri yapay zeka destekli biçimde taratıp B C Keeper'ınıza ekleyebiliyorsunuz. B C Keeper'ı indirebileceğiniz linki, inceleyebileceğiniz linki videonun altında açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Ve Borsa İstanbul haftanın ilk günü dar bir bantta hareket etti. dokuz bin üç yüz ile dokuz bin dört yüz arasında. Şu anki görüntü dokuz bin beş yüzü aşmakta zorlanıyor ama bu aşmayacağı anlamına gelmez. Bu hafta işte Merkez Bankası'nın faiz kararı önemli borsa açısından. Eğer bir faiz indirimi sinyali verirse banka hisseleri başta olmak üzere borsaya alım getirmesi beklenir. Bugün iyi başladı borsa, sonra satış geldi. Bütün gün az eksideydi. yüzde sıfır nokta yirmi ile yüzde sıfır nokta otuz civarında ekside kaldı. dokuz bin üç yüz ile dokuz bin dört yüz arasında gitti geldi. Günü de yüzde sıfır nokta sıfır altı artı kapattı. dokuz bin üç yüz doksan beşten. En yüksek dokuz bin dört yüz kırk beşi gördü. En düşük de dokuz bin üç yüz on beşi gördü. Bankalar gün sonunda yüzde sıfır nokta yetmiş iki artı, sanayi ise yüzde sıfır nokta kırk artı. İşlem hacminde yüzde on civarında bir düşüş var. yüz yedi milyar liraya indi.
Bugün sektörlerin yarısı artı yarısı eksi gibiydi. Yani iyiler ve kötüler diye ikiye ayrıldı. Hisselerde de benzeri bir durum gördük. Bank of America yine sattı ama çok da fazla satmadı. O yüzden çok bozmadı borsayı. İlk beş gün sonunda dört yüz yirmi iki milyon lira eksi ve gördüğünüz gibi BOFA'nın sekiz yüz elli altı milyon liraya yakın bugün satışı var. Karşısında Q N B yatırım altı yüz üç milyon liraya yakın alım yaptı. Ve bugün Q N B, Pegasus, Türk Hava Yolları, Migros, Astor ve Koç Holding aldı. BOFA, Bank of America, Türk Hava Yolları, Tüpraş, Koç Holding, Efes ve Turkcell bugün sattı. En çok yükselen sektörler bugün spor, aracı kurum, metal eşya, demir çelik, halka arz ve maden. En çok düşenler ise iletişim, sigorta, menkul kıymet yatırım ortaklıkları, ticaret ve inşaat. Pozitif ayrışanlar bugün hacimli biçimde İşçe, Kardemir, Ford Otosan, Altın Sertifikası, Tofaş, Pasifik Teknoloji, Europower, Şok, Fenerbahçe ve İhlas. İhlas tavan oldu. Ve negatif ayrışanlar hacimli Türk Hava Yolları, BİM, Tüpraş, Turkcell, Aselsan, Sabancı Holding, Petkim, Gübre, Reeder, Migros, Enka, Ülker, Kontrolmatik ve Telekom. Evet, iyimserlik sürüyor borsada ama yatırımcılar da temkinli. Yani şu anda dokuz bin beş yüzü aşmakta zorlanıyor. Aşağıda destek dokuz bin üç yüzde ve yukarıda direnç dokuz bin beş yüzde. Bu hafta işte Perşembe günü saat on dört Merkez Bankası'nın faiz kararı Borsa İstanbul içinde konut piyasası için olduğu gibi son derece kritik. Para girişi olanlar bugün Pegasus, İşçe, Ford, Efes, Trabzonspor, Eczacı İlaç, İhlas, Koç Holding, Gesan ve Astor. Para çıkışı olanlar BİMAŞ, Türk Hava Yolları, Yapı Kredi Bankası, Turkcell, Ereğli, Tüpraş, Petkim, Sabancı, Emlak ve Mavi. Ve bu arada topluluk sayfasında kanalın küçük yatırımcıların en beğendiklerine dair ilk anketleri açtım. En beğendiğiniz bankalara dair anketlerde oy kullanarak tercihinizi belirtirseniz sevinirim. Önümüzdeki günlerde yine K Y'nin en beğendiklerine dair yeni bazı anketler de yayınlayacağım.
Gazella Turizm, Barış Soydan'la ekonomiyi sundu.